Rusya'ya karşı flaş adım NATO Genel Sekreteri Stoltenberg duyurdu. NATO Liderler Zirvesi'ne açıklamalarda bulunan NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, müttefikler uzlaştığında ve şartlar karşılandığında Ukrayna'nın NATO'ya katılması için davet gönderme konusunda anlaştık dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Litvanya'daki NATO zirvesinde açıklamalarda bulundu. Ukrayna'ya NATO daveti. Müttefikler bugün şuna karar verdi. Güçlü birlikte bir mesajın Ukrayna'ya verilmesinde anlaştı. Ukrayna'yı NATO'ya yakınlaştıracağız. Aynı zamanda sözleşmenin ilerleyen zamanda üyeliğe yol açan bir mesaj olmasını istedi. İki adım yerine bir adım olacak üye olmak için. Üyelik daveti şartlar yerine getirildiği zaman yapılacak. En önemli görevimiz Ukrayna'nın kazanması. Ukrayna'yı NATO'ya yakınlaştıracağız. Askeri desteği de 2014'te başladı. Geçen sene tam ölçekli arttı. Geçtiğimiz günlerde müttefikler yeni önemli açıklamalarda bulundu. Uzun menzilli füzeler sağlayacak Almanya, ABD ve daha fazla askeri destek açıkladı. Bir araya geldiğinde bu güçlü bir mesaj sunuyor Kiev'e. Bir paket üzerinde anlaştık. Ana unsurları belirttim. Ukrayna ve NATO arasındaki ilişki ve tüm diğer destek ikili görüşmelerde duyurulan paketlerdi. Ben de yakın iletişim içinde olduğum yetkililerle Zelenski ile bu akşam görüşeceğim. Yarın NATO-Ukrayna Konseyi görüşmesi olacak. Bu da Ukrayna'yı NATO'ya daha da yakınlaştıracak bir paket diye konuştu.